Şanlıurfa'da Fırat Nehri kenarında piknik yapan iki kardeş serinlemek için suya girdi. Akıntıya kapılan kardeşlerden biri boğulup hayatını kaybetti, diğeri ise hastaneye kaldırıldı. Ama sonra kurtarılan genç kızdan da acı haber geldi ne yazık ki. Yapılan tüm müdahalelere rağmen o da kurtarılamadı.
Yüzmek istedikleri nehir kardeşlere mezar oldu. İki kız kardeşten biri olay yerinde, diğeri hastanede hayatını kaybetti. Yer Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi. 13 yaşındaki Beyza Nur Aslan ve ablası 17 yaşındaki Sevgi Aslan pikniğe gitmek için 10 gün boyunca annelerini ikna etmeye çalıştı ve sonunda Fırat Nehri kıyısına pikniğe gittiler. Serinlemek için nehre giren iki kardeş akıntıya kapıldı ve boğulma tehlikesi geçirdi. Çevredekiler yardıma koştu. Kızlar nehirden çıkarıldı ama Beyza Nur yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ablası Sevgi'nin durumu da ağırdı. Hemen hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakım ünitesinde tutulan genç kız hayata tutunamadı ve yaşam mücadelesini kaybetti. İki kız kardeşin cansız bedeni otopsinin ardından aileye teslim edildi. Beyza Nur ve Sevgi'nin cenazesi gözyaşları içinde defnedildi.